Sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar haftalık tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bizlere Koç burçları için neler söyleyecek. Arkadaşlar tarot kartlarına geçmeden önce sizin için bir işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartımızın size mesajı ne? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Evet arkadaşlar, kartımızın sizler için mesajı bu şekildeydi. Peki kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili koçlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Büyücü kartı, güneş kartı, olumsuzları olumlu yapan karttır arkadaşlar güneş kartı. Kılıç şövalyesi, yıldız kartı ve şeytan kartı, ama bir tane daha kart çekmemiz gerekiyor. Ölüm kartı. Şimdi sevgili koç burçları, bu kısmı uyumlanan arkadaşlar bakın diyor ki şeytan kartı ve ölüm kartı, bir korkunuz var ki bitiyor arkadaşlar. Bir tedirginliğiniz var ki son buluyor ve şifalanma durumuna geçeceksiniz bu konuyla ilgili. Arkadaşlar öncelikle bir korkunuzla yüzleşeceksiniz. Bir tedirginliğinizle yüzleşip onu bitireceksiniz. Böyle bir rahatlama yaşayacaksınız. İçsel bir rahatlama yaşayacaksınız ve Kılıç Şövalyesi diyor ki bunun akabinde bir karar alacaksınız ve bu karar için arkadaşlar adım atacaksınız. Hayatınıza bir hareketlenme gelecek arkadaşlar. Aynı zamanda bakın bir kişiyle bir problem yaşadıysanız, bu kişi sizi bir konuyla ilgili zan altında bıraktıysanız öncelikle yaşadığınız durumun etkisini atlatacaksınız. Böyle bir elinizi o kaybettiğiniz kontrolü elinize alacaksınız ve bir hesap sorma da yapacaksınız arkadaşlar. Ve Güneş kartı diyor ki içinizi huzursuz eden bu durum arkadaşlar son buluyor. Ve büyücü kartı, kendi gücünüzün farkına varma, kendi potansiyelinizin farkına varma ve yani bilinç olarak güçlenme arkadaşlar. Bir şeylerin kontrolünü elinize alacaksınız. Hem büyücü kartını verdi hem şeytan kartını verdi. Yani sizi esir eden korku, endişe, tedirginlik her neyse arkadaşlar bunu bitireceksiniz. Zihninizi kontrol altına alacaksınız. Bakalım sevgili koçlar.
Aziz kartı, denge kartı, tılsım kralı, kupa sekizlisi ve kule kartı. Arkadaşlar çalışan koç burçları, bu kısmına uyumlanan arkadaşlar bakın, çalıştığınız yerle ilgili veya kendi işinizi yapıyorsanız arkadaşlar, işle ilgili ya da kariyer planınızla ilgili arkadaşlar bir şeylerde hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Dikkatli olun diyor kartlarımız bizlere. Bakın diyor ki aynı ortamda bulunduğunuz insanlara güvenmeyin diyor arkadaşlar. Aziz kartı sizin iyi niyetinizi temsil eder. Yani fazla tolere etmek, fazla iyi niyetli olmak sadece size hayal kırıklığı getirir diyor kartımız bizlere. Dengeli olun arkadaşlar. Hani katı olmayın. Ama bu demek değildir ki herkese taviz verin, herkese tolere edin, herkese iyi niyetinizle yaklaşın. Bir şeylerde dengeli olun diyor kartımız bize. Yoksa hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bakın bir konuda yalnız bırakılabilirsiniz diyor kartlarımız bizlere. Ve Tılsım Kralı diyor ki pozisyonunuzu korumak için, verdiğiniz emeklerin korumak için arkadaşlar o dengeyi kurmanız gerekiyor. O duruşunuzu değiştirmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani nasıl desem size arkadaşlar, hani koç burçlarının böyle dışarıdan bir sarsılmaz yapısı vardır. Evet, herkese yaklaşır ama iyi niyetle yaklaşır ama o çizgisini de bilir aslında. Karşıdaki insan ona yaklaştığında nerede durması gerektiğini bilir. O çizgiyi, o duvarı kurar, yapar. Ve bu dönemde arkadaşlar bununla ilgili bir denge kaybı yaşayabilirsiniz diyor kule kartı. İyi niyetinizi de kontrol edin diyor. Bakalım sevgili koçlar. Kılıç altılısı, kupa şövalyesi, değnek kraliçesi, kılıç kralı ve değnek ası. Arkadaşlar bir kişi var ki size doğru geliyor diyor kupa şövalyesi. Bakın bu kişi şu anda bir duygu karmaşası içerisinde. Hani adım atayım mı atmayayım mı? Adım atarsam kabul eder mi? Bir tedirginliğim var diyor. Ve değnek kraliçesi arkadaşlar ki değnekler sizi temsil eder. Bu duruşunuzu temsil eder arkadaşlar. Hani az önceki kartlarımda dedim ki dışarıdan böyle sarsılmaz bir yapınız var. Dik bir duruşunuz var. Evet, ne kadar iyi niyetle yaklaşsanız da karşınızdaki insan size yaklaştığında nerede durması gerektiğini bilir. Genel olarak koç burçlarında böyle bir özellik vardır arkadaşlar.
Ama az önceki kartlarım için söylüyorum. Bazen o iyi niyetinizin sınırını kaçırabiliyorsunuz. Karşınızdaki insanlar iyi niyetinizi suistimal edebiliyor arkadaşlar. İşte tam olarak demek istediğim de buydu. Değnek kraliçesi diyor ki karşınız, yani size gelecek olan insan bir duygu karmaşası içerisinde adım atayım mı atmayayım mı diye arkadaşlar. Bakın dalgalı sulardan sakin sulara geçiyor. Yani ve buradaki kılıçlar arkadaşlar onun kaygı, endişe, düşüncelerini temsil eder kısacası. Diyor ki evet ben adım atacağım ama içimde hala bir korku, endişe var. Bir tedirginlik var ama bütün cesaretimi toplayıp adım atacağım, konuşmak isteyeceğim ve değnek kraliçesi arkadaşlar. Size geliyor, sizinle bir iletişim kurmak istiyor ama o duruşunuzdan taviz vermiyorsunuz ve kılıç kralı diyor ki mantığınızla hareket edeceksiniz. Bu durumla ilgili vereceğiniz kararda arkadaşlar mantığınız ön planda olacak ve değnek ası. Bu kişiyle yeni bir başlangıç yapma durumunuz var arkadaşlar. Yani belki de başlarda ilk iletişimde hani soğuk bakmış olabilirsiniz, soğuk bakacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyor ki değnek ası bir şeyler zihninizde değişecek diyor. Yani şu duruşunuz arkadaşlar yerini böyle bir şeyleri değiştirme. Farklı bakış açısı. Hani tamam bu sefer hep böyle karar verdim, bu sefer de böyle karar vereyim gibi düşünün arkadaşlar. Bir şeyleri de değiştireceksiniz zihninizde diyor değnek ası. Bakalım sevgili koçlar. Ay kartı, adalet kartı, kılıç ikilisi, kılıç prensi ve değnek kralı. Şimdi arkadaşlar bakın bir haksızlığa uğradınız veya uğrayacaksınız diyor adalet kartı bizlere. Bakın eğer kiracıysanız haksız yere evden çıkarılma. Eğer aile arasında bir mal mülk paylaşımıysa arkadaşlar bir haksızlık veya çalıştığınız yerde hakkınızın yenmesi. Bir durum var ki arkadaşlar haksızlıkla karşılaştınız veya karşılaşacaksınız. Bir korku var diyor içerinizde. Bu korkunun nedeni ise belirsizlik arkadaşlar. Yani bu işin sonucu ne olacak? Bana yapılan haksızlık karşılığını bulacak mı? Bakın ikilem, tedirginlik, köşe sıkışma ve düşünceler arasında boğulma arkadaşlar. Ama diyor ki kılıç ikilisi, sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir. Kılıç prensi arkadaşlar. Bir haber gelecek ve beklediğiniz bir haber. Kılıcınızı kaldırmışsınız. Kuşlar başınızın üzerinde. Bu durumla ilgili arkadaşlar bir haber gelecek ve zaten siz tetiktesiniz tabiri caizse arkadaşlar ve değnek kralı diyor ki bir sabırsızlık enerjisi içerisindesiniz bu durumla ilgili ama fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Bu size sadece hata yaptırır. O sakinliğinizi koruyun arkadaşlar. Bir kart daha çekelim bu durumla ilgili.
Bakalım hangi kart verecek bize? Hangi kartı ve kader çarkı? Bakın şans sizden yana diyor. İçiniz rahat olsun ama arkadaşlar o sabırsızlık enerjisinden çıkın. Çünkü bu durum size hata yaptırabilir. Bir şeyleri ters düz edebilir arkadaşlar. Kader çarkının anlamından biri de şudur arkadaşlar. Evet, bir döngünün tamamlanması bir şanstır ama eğer diyor bu durumu kontrol edemezsiniz, kontrollü bir şekilde gitmezseniz o şans arkadaşlar bir kayba bile neden olabilir diyor. Onun için sakinliğinizi koruyun diyor kartlarımız bizlere. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiye niyeten 5 tane kart çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Sizinle ilgili düşünceleri neler? 5 kart çekelim. Tılsım altılısı, değnek ikilisi, tılsım onlusu, mahkeme kartı ve kupa üçlüsü. Arkadaşlar bu kişi şu anda bir düşünce içerisinde. Diyor ki mahkeme kartı bir şeylerde değişim dönüşüm yaşıyor. Yani bilinçlenme, farkındalığa varma, sizin onun hayatınızdaki değerini fark etme arkadaşlar ve bu kişinin pişmanlık haberini duyacaksınız. Bakın bu çok net ve bir kişi getirecek size bu haberi arkadaşlar. Ortak bir tanıdığınız bir erkek tarafından gelecek. O kişinin pişman olduğunu, sizin onun hayatınızdaki yerini, değerini anladığını duyduğunuz anda içiniz içinize sığmayacak tabiri caizse. Bakın pişman, karşı taraf pişman. Ve siz mutlusunuz. Çünkü sizin değerinizi anlıyor bu kişi arkadaşlar. Ve bu kişiyle bugün bu noktaya gelmenizin nedeni arkadaşlar ki şunu da belirteyim, bu bir kolektif okumam. Eski eşiniz olabilir, eski partneriniz olabilir, platonik olabilir arkadaşlar. Her neyse genel okuma yapıyoruz arkadaşlar. Biz siz kendinize göre alın. Diyor ki bu işe neden olan durum aile, karşı tarafın ailesi diyor arkadaşlar. Bu kişi ailesinin etkisinde kalmış. Sizin aranıza mesafe koyarken veya ilişkiyi bitirme noktasına getirirken arkadaşlar davranışları, sözleri, ilgisizliği hepsi ailesinin etkisi altında kalmasıyla ilgili. Ve duyguları gizleme. Bu kişi arkadaşlar sizin onun hayatındaki yerini, değerini anlayacak bir pişmanlık içerisinde ya da içerisine girecek arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.